Sen üzülme Hakkıcan. Mahsun dedeyle beni aynı kelepçeye vurduklarında her şey bitti dediler. Ama onlar bulamaç istiyorlar. Bizse aşure gibiyiz. Aşureyi bilir misin?
Aa, bilmem mi? Anam çok güzel yapar. Her Muharrem ayında gazanlarla yapıp millete dağıtırdı.
Hiç izledin mi, seyrettin mi yaparken?
Yo. Niye seyredeyim ki? Ben anca yerim.
Seyredeydin anlardın. Bak, aşurenin içine konan her malzeme, yarması, nohudu, fasulyesi önce ayrı ayrı kaplarda pişirilir. Niye? Kendi öz varlıklarını korusunlar diye. Sonra böyle büyük kazanların içine konur, şeker, su ilave edilip kaynatılır. Nohut, yarma, fasulye kendi öz varlıklarını korurlar. Ama kendi renklerinden, kokularından, özlerinden o genel lezzete büyük katkı sunarlar. Bu yüzden lezzetlidir aşure. İşte bu yüzden biz aşure gibiyiz. Mahsun dede öyle güzel. Sen böyle güzelsin. Arkadaşın Cevat da bir başka güzel. Anladın mı?